Merhabalar sevgili Nabız izleyenleri. Bugün çok gündemde olan bir konu işleyeceğiz. Bu taklitler ve tağşişler. Evet, hayatımıza mal olan, canımıza mal olan, bizi zehirleyen bu gıdalarla ilgili biraz hoş sohbet edelim, empati yapalım. Siz de bildiklerinizi sosyal medyada ve her yerde paylaşın. Çünkü birileri bizi zehirliyor. Nokta yani. Bu net. Şimdi arkadaşlar, son zamanlarda biliyorsunuz bu zeytinyağı. Bu memleket <laughs> zeytin memleketi. <laughs> Dağ taş her taraf Akdeniz'de, Ege'de, özellikle Marmara'nın güneyinde bu kadar zeytin nereye gidiyor ya? Pekala bu zeytinler nasıl zeytinyağı oluyor da olmuyor da içine bir şeyler katıyor da bu hale geliyor? Bu da çok enteresan. Sucuk, sosis, salamlar zaten Allah'a emanet. Artık yani yeni yeni bakanlık açıklamaya başladı. Listeler çıkartıyor, gazeteler yayınlıyor. Çok şükür. Devam etsin ve hatta bunları acayip bir şekilde devam etsin yani. Helva, köfte ve yoğurt. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya yediğiniz yoğurtlar bile yoğurt bile değil yani. Artık söylenenler doğruysa çok kötü durumdayız yani. Süt bile yok. Sütler özellikle. Hele paketlenmiş diyor ki bir yıl raf ömrü var diye ya. Şimdi bir sütü alacaksınız köyden, herhangi bir ineğin altından alın sütü. Dolaba dahi koysanız buzluk hariç. 3 gün 4 gün bilemedim 5 gün sonra kokar, bozulur yani. Pekala nasıl oluyor da bir paketin içinde bir süt bir yıl muhafaza edilebiliyor? Çok enteresan ya. Yok neymiş bunun işte katkı maddeleri falan filan var. İyi de ne var? Okuyalım bakalım katkı maddeleri ne var. Okudukça her şey ortaya çıkıyor. Tabii bunlara ceza yok. İşte bakanlık para cezası kesiyor. Yok işte iş yerini durdurma bilmem ne. Ne iş yerini durdurma ya? At cezaevine gitsin ya. Tutukla kardeşim. Direkt. Öyle sorgusuz sualsiz. Aldın, ne yaptın? Tağşiş yaptın. Ne var? Taklit ürün var. Ne var? Zeytinyağının içinde palm yağı var. İşte ne bileyim şey var. Pamuk yağı var. O var, bu var. Hemen bunu kardeşim direkt mahkeme sonuçlarına kadar, alacağı ceza belli olana kadar direkt cezaevine tık. İnan var ya. Daha bir tanesi yapmaz. En ünlü markada, en ünlü markasına kadar. Kim olursa olsun. Hani eskiden bir laf var ya, padişahın olsun, cumhurbaşkanı olsun fark etmez. Kim var kim yok. At cezaevine. Direkt cezaevine. Tutukla gönder. Bakayım bir daha yapabiliyor mu? Ya biz yiyoruz bunu kardeşim. İnsanız, etten kemikten olmuşuz yani. Sen bizi zehiri nasıl yediriyorsun? Kim oluyorsun sen ya? Densiz. Başka yapılması gereken çok şey var da onları ona zorla yedireceksin. Böyle şey kuracaksın. Taksim Meydanı'nda falan filan. Böyle oturtacaksın bunlara. O ürettiklerini onlara sabahtan akşama kadar aylarca yedireceksin. Bakalım yiyor mu kendisi? Emin ol yemiyor. Yer mi ya? Salak mı?
Biliyor kanunlar ona hiçbir şey yapmayacak. Ufak bir para cezası veya kenardan köşeden bir şeyler toparlayacak. İşte aman diyecek şunu alın kabul edin falan filan. İş yerime dokunmayın. Bir daha yapmayacağım. Kam kim kem kim bitti Allah bitti o kadar ya. Allah cezalarını versin ya. Nasıl bir memlekette yaşıyoruz ya. Çok enteresan. Tabii bunlar bize nelere mal oluyor? Ülkede kanser patlaması var. Böyle çok sorguya suale falan filan gerek yok. Neden kanser oluyoruz falan filan. Aptala yatmayalım yani. Hepimiz biliyoruz. Önce yediklerimizden ve tabii aldığımız havadan. Böyle saymıyoruz. Zaten onlar net kanserojen biliyorsunuz. Ama hava, işte kötü hava özellikle, işte bu kimyasallar, temizleyicilerden çıkan havalar falan filan veya işte fabrikalardan çıkan kirli atıkların yanmasıyla oluşan kirli havalar, bunlar zaten bizi zehirliyor. Ama bunu sen alıyorsun, biraz sonra temiz havaya maruz kalıyorsun, nispeten temizliyor. Fakat sen bu sucuğu, sosis, salamı, tabii herkes de yiyemiyor bu arada da, zeytinyağını, helvayı, köfteyi, yoğurdu, işte süt ürünlerini, paketlenmiş yiyecekleri, özellikle cipsleri, misal veriyorum. Bunları yediğin zaman kardeşim kanser oluyorsun. Yani ölüyorsun. Biraz acı oldu ama hani ölüyorsun yani. Sonra bağırsakların mahvoluyor. Yani ikinci beyin dediğimiz bağırsaklar perişan oluyor. Ben artık bana bunu gönderme diyor. Senin bütün bağışıklık sistemin o pis yediğin şeyleri temizlemek için büyük bir mücadele veriyor. Sonra karaciğerin mahvoluyor. Yağlanmasından tut da her şeyine kadar. Sonra dolaşım sistemin mahvoluyor. Kalp kan dolaşım sistemin olduğu gibi. Başka bir de romatizma hastası oluyorsun. Çeken bilir bu arada. <laughs> Çünkü bende de biraz var. Oradan biliyorum. Tamamen bağırsaklarla ilgili. Ama işte bunu üreten, üretimde çalışan, bakın üreten, üretimde çalışan, üretimde çalışırken bunun kötü bir şekilde üretildiğini bilen insan dahi bir baskın yapılıp yakalandığında alayını cezaevine tıkacaksın. Çalışan da. Çünkü biliyor ne attığını. Salak değil yani. Ne ham madde koyduğunu biliyor, görüyor. Demeyecek mi ya patron kardeşim biz ne yapıyoruz ya, insanları zehirliyoruz. O da diyecek sen karışma lan diyecek ya patron. Öyle der genelde. O da öyle mi diyecek? Tamam, atlayacak gidecek hemen tarım, il, ilçe ne varsa müdürüne bir dilekçe, görseller, fotoğraflar, şunlar bunlar. Diyecek kardeşim burada böyle böyle şeyler yapılıyor. Bunlar zehirli ürünler. Biz biliyoruz. Fakat patron kar amaç güttüğü için bunları böyle yapıyor. Ben hakkında işlem yapılması istiyorum. Herhangi bir savcılığa fark etmez. Gittiğinde anında işlem yapılır. Yapılmazsa da zaten o müdür de görevde. Hatta direkt onu da cezaevine tıkacaksın. Kim olursa olsun. At abiciğim at. Bu insanlar insanları öldürüyor. Allah bunları kahretsin. Net söylüyorum yani.
Tarım ilaçları. Bir facia ile karşı karşıyayız. Doktorlara sorsan hiç umursamıyorlar. İlaç verip geçip gidiyorlar. Tarım ilaçları varken 3. Dünya Savaşı'na gerek yok ya. Zaten 3. değil bence 4. Dünya Savaşı oluyor yani. Ülkemizde. Tabii çok gelişmemiş ülkelerde böyle. Avrupa önlem almaya çalışıyor. Bazı ürünleri geri gönderiyor. Yok bunda şu kadar bilmem ne oranı belirlendi. Bunda şu kadar bilmem ne oranı belirlendi. Yedirmemeye çalışıyor ama sonuçta tarım ilacı kullanılıyor. Tarım ilacı çiftçi için çok kolay. Hiç uğraşmıyor pörtü böcekle onunla bununla falan filan. Direkt ilacı sıkıp geçip gidiyor. Ondan sonra ürünler biblo gibi çıkıyor. Neden? Çünkü o ilaçlar maalesef bizlere zarar veriyor. Fakat bitkiyi koruduğu için meyve sebzeyi hiçbir şey olmuyor. Sen de onu alıyorsun. İki suyla yıkamaya çalışıyorsun. Boş. Geçmiyor. İçine kadar işliyor. Onu yiyorsun. Yedikten sonra hastalığın bin bir türlüsünü almaya başlıyorsun. Bu tabii hemen böyle bir günde iki günde olmuyor. Çok, çok sinsi hastalık bu tarım ilaçları. En sonunda maalesef sonucu ölüm. Evet, ölüyoruz arkadaşlar. Her kişi niyetine, hatun kişi niyetine Allahu Ekber. Ölüyoruz arkadaş. Bizi öldürüyorlar ve maalesef bizi bu öldüren insanlar gayet güzel bir şekilde yaşıyorlar. Yani ölmesi gereken onlarken biz ölüyoruz yani. Bunlara abi ağır cezalar ver. Para cezası falan filan boş. Bütün tarım ilçe müdürleri, Tarım Bakanlığı'na da sesleniyorum. Tarımın il müdürleri. Kim var kim yok. Direkt sahaya kardeşim. Elinde teknoloji yoksa, ölçemiyorsan isteyeceksin, talep edeceksin. Orada oturup boş boş sabahtan akşama bilgisayarda oyun oynamayacaksın. Gidip araştıracaksın. Bunlar bu insanlara zararlı. Bunların raporlarını vereceksin. Çünkü sen Tarım Bakanlığı'nda çalışan, Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışan bir insansan zaten senin mutlaka mutlaka ziraatla ilgili, ziraat fakültesiyle zirai bilgin olması lazım. Bunları bileceksin, raporlayacaksın. Raporlayın ya. İnsanları öldürüyorsunuz. Ya yakın bir tarihte göreceksiniz ya. İnsanlar 40 yaşında bulmayacak yani hastalıklarda, büyük hastalıklarda. Hatta bugün belki 15-20 yaşlarda tansiyonlar başladı insanlarda. Şeker, kolesterol. Bunun sonu ne? Yersen tabii o pis pis yiyecekleri böyle olur. Sonu bu olur yani. Çin tuzu. Arkadaş, Çin tuzu diye bir gerçek var biliyor musunuz? Ya inanamıyorum ya. Bu Çin tuzu, sodyum glutamat adı bu. Fast food restoranlarının göz bebeği ya. Herhangi bir burgeri içinde Çin tuzu olduğu zaman mesela bir tane yer doyarsın değil mi normalde? O patates kızartmaları falan filan zaten onları yemeyin aman aman. Aman yemeyin. Frite yağ denilen bir yağ var. Böyle onu ısıtıyorlar. Çinatıyorlar patatesleri. Katı bir yağ. Sonra ertesi gün aynı yağ bir daha kullanılıyor. Ertesi gün bir daha, ertesi gün bir daha. Kim bilir 30 gün kullanıyor. Biraz yani Allah'tan korkanlar 10-15 gün kullanıyor.
Sonuçta zehir yani. O patates onun içinde kızarıyor. Çin tuzuyla beraber çocuğa veriliyor. Sen hayatta yiyemeyeceğin o pis şeyi yiyorsun. Neden? Sana o Çin tuzu onu yedirtiyor. Normalde bir tane burger yesen doyarsın değil mi? O Çin tuzu olan burgerin içinde Çin tuzu varsa bir tane yiyorsun, bir tane daha, hatta gözün kalıyor, iki tane daha yiyebilirsin. Yiyorsun da ne oluyor kardeşim? Zehirleniyorsun. Yemeyin ya. Yemeyin ya. Şimdi bu Çin tuzu neler yapıyor? Bakın Çin tuzu, tabii bunlar onaylanmış bilgi değil. Ama onaylanması gereken bilgi, öyle diyelim. Çin tuzu sinirlerin aşırı uyarılması dedim ya, hani seni uyarıyor ve seni acayip bir şekilde yediriyor. Düzensiz kalp atışı, ritim bozuklukları yani. Ani kalp durması, yani bu kalp krizi demek. Göğüs ağrısı, tansiyon sorunları hemen hemen yani tansiyon şu anda günümüzde şey gibi oldu ya, grip gibi bir hastalık oldu yani. Herkes bir tansiyon hastası. Herkes. Neredeyse tansiyon hastası olmayan yok. Diyabet, bu kötü. Astım ve obezite. Zaten bu burger yiyen tayfayı bir görün arkadaşlar. Hepsi fıçı gibi. Çocuklarımıza bakın ya. Obezite Türkiye'de almış başını gidiyor. Durmadan iyi o fast foodları yiyorlar. Ya böyle o çiğ köfteleri yiyorlar, o burgerleri yiyorlar. O tavuk dönerleri, Allah'ım ya Rabbim ya. Yiyorlar. O ekmekleri o yiyorlar. Simitleri, poğaçaları, börekleri yiyorlar. Yeme kardeşim ya. Ben yemiyorum. Bildiğim, tanıdığım insanlara da yedirmemek için her türlü mücadele veriyorum. Yemeyin kardeşim diyorum. Yemeyin. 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 O koku, yani marka söylemeyelim. O kolayı içiyor. Paketlenmiş meyve suyunu içiyor. Düşünebiliyor musun? Paketlenmiş meyve suyu diyor ki raf ömrü diyor 6 ay. Ya evde bir tane meyve suyu sıksan, dolaba koysan kendin yani meyve suyu derken işte şeyde makinede sıktın, portakal suyu yaptın veya işte çilek suyu yaptın veya işte nar suyu yaptın. Ne kadar dayanabilir şeyde dolapta? Bir hafta misal veriyorum. Sonra bozulur değil mi? Acımaya başlar. Peki hani bu marketten aldığım meyve suyu nasıl oluyor? 6 ay bir sene hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Demek ki içine bir şey katıyorlar. Ne katıyorlar? Kattıkları belli. Hani telaffuz edemiyorum da senin vücudunun istemediği, beğenmediği, sağlığını bozan şeyleri katıyorlar. Katkı maddesi ve boyar madde. Anladım. Az evvel de söyledim. Genç ve çocuklar 40 yaşını görmeden büyük hastalıklara yakalanacak. Bu net. Belli yani. Tabii bu sağlık sektörünün para kazanan kısmının ağzının suları akıyor böyle. Para kazanan kısım ne? Özel hastaneler, ilaç sektörü ve benzeri işte. Ve alet edevatlar, hani sağlıkla ilgili. Yani bir iğne ucundan tut da pansuman aletlerinden, acilde kullanılan malzemelerine, ameliyathane malzemelerine hepsi. Bunların hepsi şapur şupur para kazanıyor.
Neden? Hasta sayısı artıyor. Onların da işine geliyor. Hatta onlar yatıp kalkıp dua ediyorlardı. Allah'ım hasta sayısı çoğalsın diye. Bu şekilde dua eden de zürriyeti kurusun diyorum ben de. Benimki de böyle bir dua olsun. Yani şey yapalım. Etkiye tepki olsun diye söylüyorum. Hatta hiç zürriyetsiz kalsınlar. Cips. Arkadaşlar. Çocuklarına cips yediren anne babalar. Çocuklarınıza bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Hep beraber geçiyorlar. O cipsleri çar çur çar çur çar çur Çin tuzu. İçinde Çin tuzu var. Korkunç zararlı maddeler. O cips yenmez, yemeyin ya. Allah'ınızın kitabını seversiniz. Yapmayın, çocuklara yedirmeyin ya. Yazık değil mi kardeşim? 3 yaşında 4 yaşında çocuklar cips yiyorlar ya. Okullarda bir cips rüzgarı. Parklara gidiyorsun cips. Ya ne güzel eskiden çekirdek çıtlardık. Misal veriyorum değil mi? Öyle bir kültür vardı. Şimdi o çekirdek çıtlamanın yerini cips aldı. Ya çekirdek en azından bu kadar zararlı değildi. Fazlası zarar da en azından çekirdek diyorduk, faydalı bir şey. Şimdi o 70'li yıllardaki 80'li yıllardaki çekirdek kültürünün yerini cips denilen garip, zararlı, acayip zararlı, felaket zararlı bir şey aldı. Nedir arkadaş bu ya? Cips, cips, cips. Ben yedirmiyorum ya. Ya tanıdığım bildiğim insanlara bizim evde cips muhabbeti olmaz ya. Hani herhangi bir misafir gelirken getirse hemen çöpe atarım yani. Yok kardeşim derim, bunu ben yemiyorum, yedirmiyorum. Yedirmesine de müsaade etmiyorum. Sen evinde yiyorsan senin bileceğin iş ama çoluğuna çocuğuna artık her kimse akranına, akrabana verilecek bir hesabın var yani. Zehirliyorsun insanları. Bile isteye. Bilmiyorum deme. Aa, o kadar olmaz. O zaman sen cahilsin. Eğer cipsin insana hiçbir zararı yok diyorsan sen cahilsin yani. Bu kadar. Cahile de söyleyecek lafımız yok yani. Cahildir yani sonuçta. Şimdi hangi hekime gidersek gidelim hastalandık diyelim. <clears throat> İşte bağırsaklarla ilgili bir hastalık, kalp hastalığı, tansiyon hastalığı, şeker hastalığı veya işte aklınıza ne geliyorsa. Hastalığın bin bir türlüsü. Sana asla şunu demez. Demez ki sana işte şunu yeme, bu tehlikeli, bunu yeme, bu tehlikeli, aman kızartma yeme. Demiyorlar ki mesela fast food yeme. Doktor der mi sana? Demez. Hekime tekrar geri döndüm bu arada. Çin tuzu olan ürünleri asla yeme. Hamburger yeme. Aman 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 aman. Paketlenmiş yiyeceklerden uzak dur. İşte kola içme. Saymakla bitmez. Bunları sakın yeme. Bak bunlar senin işte bağırsak sistemine, otoimmün sistemine veya işte kalp sistemine şuna buna zarar veriyor. Sen bunlarla bir kendine diyet uygula. Ondan sonra ilaçlarla da başlayalım. Düzeldikten sonra ilaçlarla da kurtul. Çünkü ilaç zararlı. İlacı içerken aman şu kadar suyu tüket, şunu şöyle tüket, bu onları da söylemezler. İlacı veriyor adam, bitti. Aç diyor, tok, tak tuk tak tuk yallah. Defol git diyor yani. Evet. Bu Hipokratçılar maalesef böyle. Bu Hipokratçılardan Rabbim bizi kurtarsın. Böyle doktor mu olur ya?
Ama kendisi bir yere alışverişe gittiği zaman ayakkabıyı 40 defa dönüyor, orası oldu burası 50 tane soru soruyor, cevap alıyor. Ama aynı şekilde kendisine bir müşteri geldiği zaman ona hiç böyle umursamıyor bile. İlaçsız yaşam. Evet. Takip ettiğim, çok da değer verdiğim, henüz bir muhabbetim yok ama tanışmak isterim tabii. Doktor Ümit Aktaş. Doktor Ümit Aktaş, ilaçsız yaşam diye bir salvo başlattı. İnsanları bilgilendiriyor. Kendisi de bu işten para kazanıyor sonuçta. Doktor ilaç da satıyor. Bitkisel ilaçlar. Televizyonlarda diyorum, YouTube'da bir sürü videoları var. İşte şunu yersen şöyle olursun, bunu yeme, şuna dikkat et. İşte şunu şöyle kullan, bu bitkiyi bu şekilde kullan. Burada hata yapıyorsun, şu gramı geçme, işte kalsiyum böyle kullan, magnezyum böyle kullan. Bunu burada bulursun. İşte muzu kullanırsan bu kadar bilmem ne alırsın falan filan. Adam müthiş açıklamalar yapıyor ve bunu tabii destekleyen de Canan Karatay ve Profesör Saraçoğlu var ve benzer doktorlar da var. Hep bunlar benzer şeyler söylüyorlar. Hepsini takip ettiğim, inceledim, bayağı bir şey oluşturdum. Evet, bu adamların <clears throat> dediklerini de uyguluyorum. Bazı kısmi uygulamalar yapıyorum. Kendimde de büyük rahatlamalar hissediyorum. Bu arada hepinize tavsiye ederim. Bir de Doktor Erik var galiba, tam hatırlamadım ismini. O da aynı şekilde. Bunların hepsi ilaç sanayisinin 12 daire hedefinin tam ortasında insanlar. Bunları hiç sevmiyor. İlaç sanayi ve doktorlar. Hiç sevmiyorlar. Neden? Doktorlar insanların hasta olmasını istiyor. Öyle zannediyorum. Çünkü görüntü öyle bir kirli bir görüntü var. İlaç sanayide bu insanlar hasta olsun gelsin biz bunlar ilaç satayım derdindeler. Çünkü korkunç rakamlar var ya. Hani trilyon dolar yani katrilyon dolar öyle rakamlar var. Dünyadan bahsediyorum tabii. Türk Tabipler Birliği, adı Türk olan Tabipler Birliği bence hiçbir işe yaramayan bana sorarsanız. Neden böyle bir birlik kurmuş ve neden hala isminde Türk var onu da anlayamıyorum. Ne olduğu belli olmayan Tabipler Birliği, Hipokrat Tabipler Birliği denirse daha makul olacak, daha hoşuma gidecek. Doktor Ümit Aktaş'a 30 gün meslekten men cezası verdirttirdi, davalar açtı. 40'a yakın dava açmış. Neden? Sen diyor işte hastaları yanıltıyorsun falan filan bilmem ne. Adamın tabii ceza almasının en büyük sebebi aşılar. Hani bu pandemide olduğumuz maalesef Çin ve Alman aşıları. Bunlardan dolayı ceza verdirtiyor. Neden? Bu aşılarla ilgili bu yorumları yapma. Neden yapmayalım? Dünya şu an konuşuyor. Milyonlarca yazı var, yerli yabancı. Herkes diyor ki aşılardan sonra insanlarda tansiyon hastalığı başladı. Romatizmal hastalıklar başladı. Beyinde pıhtı atmalar, beyin kanamaları dediğimiz şeyler yani. Kalp krizleri başladı. Ve insanlarda bir sürü rahatsızlıklar başladı. Cilt rahatsızlıkları. Özellikle bu Alman aşısından dolayı. BioNTech denilen lanet bir aşı. Maalesef ben de oldum.
Pekala. Bu adamı sen hak mahrumiyeti ver diyorsun ve bunun bu yayınları yapmasını da istemiyorlar. Sürekli dava açıyorlar. Türk Tabipler Birliği. Adam diyor ki ilaçsız yaşam da olabilir. İlaca gerek yok. Bakın yediklerimize içtiklerimize dikkat edelim. Fast food yemeyin diyor adam. Yeme kardeşim. Bu Çin tuzunu kullanma diyor. Kızartma yapma diyor. Bir şey alıyorsan haşla. Adam bunları söylüyor. Açın izleyin. Meyveyi şu şekilde kullan. Sebzeyi bu şekilde kullan. Sana yağını kullanma diyor. Taklit zeytinyağından kaçın. B vitamini de burada bulursun diyor. B12 şöyle önemli. Omega 3 bu şekilde bulacaksın diyor. Magnezyum böyle, kalsiyum böyle. Bunları karıştırma. Gramajları bu. Adam sana bunları açıklıyor. Sen de ki Hipokrat Tabipler Birliği olarak hayır bu değerler yanlış diyemiyorsun. Demiyorsun. Ne diyorsun? Bu yayınları yapma diyorsun. Evet. Şimdi Canan Karatay ve Profesör Saraçoğlu yememizi içmemizi düzeltin diyor. E tamam. Gayet güzel. Diyor ki kardeşim. Ümit Bey de bunu söylüyor. Gofret, çikolata, bisküvi, pasta, poğaça, börek yeme diyor. Gluten tüketme. Bak bunu yapma diyor. Zarar görüyor. Çünkü bunların hepsi hem bunlarda şey var, koruyucu maddeler var. Gluten zaten var. Hem de boyar maddeler var. Sana bunu veriyor. Bir yıl raf ömrü gofreti yiyorsun ve o bağırsak onu dışarı atana kadar neler çekiyor neler. Bak. Kötü mü söylüyor? Doğru söylüyor. Cips yeme. Paketlenmiş meyve sularını içme. Evde kendin yap diyor. Konserveleri tüketme. Kızartma yeme. Bu basit eski tuzlar vardı ya. Bize tuz diye yıllarca yutturdular. Bir tane adam çıkıp bağırıyordu falan filan, işte biliyorsunuz markayı. Bize o zehirli tuzları yedirdiler. Halbuki kaya tuzu, deniz tuzu yememiz gerekiyormuş. Daha bunu insanlar yeni yeni öğreniyor. Bu tuzları tüket. Tuza vücudun ihtiyacı var diyor. Ama bu tuz değil, bu tuz. Ben doktor değilim bu arada. Spor akademisi mezunuyum. Anatomi, fizyoloji, rehabilitasyon dersleri aldım. Fakat tabii küçük, küçük tıbbi dersler. Çok fazla bir bilgiye sahip değilim. Ben sadece işleyişteki doğruları ve yanlışları anlatmaya çalışıyorum. Bir de doğru söyleyen insanları korumaya çalışıyorum. Bir vatandaş olarak. Bakın. Sonuçta biz de bir vatandaşız. Evet arkadaşlar. Aşılarla hayatımızı kararttılar. Bundan net eminim. Çok değer verdiğim, çok kıymetli bir çocuk cerrahi hocam var. Kulakları da çınlasın. Defalarca telefonla konuştuk. Birçok doktor hakkında konuştum. Olma dedi. Olma. Alpaslan olma diyorum sana. Olma. Ya ben dedim ki ya bir alışveriş merkezine bile geliyor. Sen olma kardeşim dedi. Evet. Maalesef bizler olduk. Olmayanlar bizden çok çok daha şanslı. Olanların da durumu, hali ortada. Biraz şöyle sağa sola bakın. Akrabayla eş dostla konuşun. Biraz sosyal medyaya bakın. Durumun vahametini anlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Bu Hipokratçıları inşallah ülkemizden bu zihniyeti, bu düşüncenin def olduğu, yok olduğu günleri görürüz. Sağlıklı ve mutlu günler görürüz diyorum. Hepinize hayırlı akşam diyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.